Putin ateşkese razı olmalı, aksi takdirde Rusya'yı yeni yaptırımlar bekliyor. Bunu Fransa Tıp Kurumu Başkanı Jean-Noël Barrot, La Tribune gazetesine verdiği röportajda açıkladı. Ona göre Moskova cephedeki başarısızlıkları nedeniyle Trump'ın barış planıyla ilgileniyor. Barrot, Rusya'nın kendi yenilgilerini gizlemek için kasıtlı olarak Ukrayna'nın sivil altyapısını ve yerleşim bölgelerini hedef aldığını açıkladı ve Kremlin'in bir seçimle karşı karşıya olduğunu vurguladı. Ya savaşı sona erdirmeye razı olacaklar ya da yeni yaptırımlarla karşı karşıya kalacaklar.
Rus ordusunun Ukrayna'nın doğusunda milim milim ilerlemesi büyük insan kayıpları pahasına gerçekleşiyor. Cephede her gün binden fazla Rus askeri hayatını kaybediyor. Putin ateşkesi kabul etmeli ya da Rusya'nın ekonomisini tüketecek yeni yaptırımlara ve Avrupalıların Ukrayna'ya artan desteğine katlanmak zorunda kalacağını kabullenmeli. Jean-Noël Barrot, Fransa Dışişleri Bakanı, La Tribune Dimanche'a verdiği röportajda.